Mis gibi yemek tarifinden merhabalar. Bugün sizlere haşlanmış tavuk göğsünden paçanga böreği yapacağız. Öncelikle ben ön hazırlığını yaptım. Ee, tavuğun derisini alarak iyice bir yıkadım, suda beklettim, kanını giderdim. Şimdi bir tencerenin içerisine bir miktar suyun içerisine aldım birkaç parça tavuk göğsümüzü. Üstüne bir miktar göz kararınca tuz ekliyorum. Şimdi ben bunu ocağın üstüne alacağım. Evet, ocağın üstüne aldım. Ee, kaynamaya başladığında üstüne böyle kerfi köpükler gelecektir. O köpükleri kepçe yardımıyla veya süzgeçli kepçe yardımıyla üstündeki köpükleri alıyoruz. Bu gelen köpükleri şöyle kaşık yardımıyla alıyorum. Böyle bu şekilde köpükleri alıyoruz. İçindeki göğüsler iyice yumuşaması gerekiyor. İyice yumuşayana kadar kaynatacağız. Tavuk göğsümüzü iyice haşladım. İyice yumuşayana kadar. Soğuduktan sonra parçaladım. Diktim yani. İçerisinde iki adet yeşil sivri biberimiz var. İnce ince doğranmış. Bir adet de kırmızı biberimiz var. Ve bir buçuk yemek kaşığı da tereyağımız var. Ee, hiç, herhangi bir miktarı yok. Ee, nasıl isterseniz göz kararınca e, bir miktar karabiberimiz var. Bir miktar kimyonumuz var. Bir miktar da köri baharatımız var. Bir miktar da tuz ekliyorum üstüne. Evet. Şimdi ocağın üstüne alıyorum. Ocağın üstüne aldım. Hafif kavuracağım. Şöyle birkaç defa çevireceğim. Yani çok fazla kavurmadan çevirdikten sonra ocaktan alacağım. Evet, yakmadan aralıklı karıştırarak çok fazla da kavurmadan şöyle birkaç defa çevirdim. Çevirdikten sonra tezgahın üstüne alıp içerisine bir miktar ketçap, bir miktar da mayonez ekledim. Ve şöyle iyice harmanlıyorum. Harmanlarken de bir taraftan soğumasını sağlayacağım. Evet, harcımız biraz soğudu. Soğuduktan sonra bir miktar da rendelemiş olduğumuz kaşarımız var. Biraz da şöyle kasenin içerisine su aldım. Şimdi yapma işlemine geçiyorum. Ee, iki adet yufka kullanıyoruz. Şöyle üçgen şekline parçalara ayırdım. Parçalarımız biraz büyük olsun. Paçanga böreğinin özelliği de o zaten. Evet, iki adet yufkamızı sarmaya başlıyorum. Öncelikle bir yemek kaşığı dolusu iç harcımızı koyuyorum. Ve üstüne rendelenmiş olan birazcık şöyle kaşar ekliyorum. Şöyle kenarlarını içe alıyorum.
Şu şekilde sarıyoruz. Çok fazla sıkmadan normal gevşek bırakarak ucunu parmak ucuyla ıslatıp şu şekilde sarıyorum. Evet, diğerlerinin hepsini de bu şekilde yapacağım. Tavuklu paçanga böreklerimizi sardım, bitirdim. Ocağın üstünde tavanın içerisine almış olduğum bir miktar zeytin sıvı yağımız var. Çok fazla kullanmıyorum zeytinyağını. Ayçiçek yağını da kullanabilirsiniz. İyice ısıtıyoruz yağımızı yakmadan. Şimdi bir tanesini içine atıyorum. Evet. Bunları pembeleşinceye kadar kızartacağız yakmadan. Kızgın yağımızda kızartıyoruz. Şöyle altına bakmak istiyorum. Kızarmış mı diye. Biraz daha kızarması gerekiyor. Evet, çeviriyoruz. Şu şekilde diğer tarafını kızartıyoruz. Evet, göründüğü gibi hepsini tek tek yakmadan nar gibi kızarttım. Servis tabağına aldım. Bir tanesini de ortadan keserek üste koydum. Şöyle göründüğü gibi. Çok farklı, ayrı bir lezzet, muhteşem. Denemenizi tavsiye ederim. Sadece tavuk göğsünden yapılan bir paçanga böreğimiz. Şimdiden denemek isteyenlere kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yan taraftaki zil butonunu kullanırsanız yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.